İşte brokoli. Ha, brokoli deyince brokoli yemeyin, içinde bir şey yok. <laughs> Filizinin destilasyona damıtılarak elde edilen ekstraktı. 4. Hemoksijinaz, yani şurada gördüğünüz ne diyor? İron metabolizması. Demirin insan vücudundaki birikmesini, çoğalmasını, mitokondrileri bozmasını, hücresi bozmasını önlüyor. Demir metabolizmasını düzene sokuyor. Kansızlığı da önlüyor. Demirin oraya buraya depolanmasını da önlüyor. Lüzumsuz demir birikintilerini atıyor. Kalsiyum, karbondioksit birikintilerini temizliyor. Bilirubini temizliyor. Yani hücreleri ve mitokondrilere temizlik yapıyor. Hem oksinaz, oksidaz.